Ee, öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Hakan Tosun çok kocaman bir ailesi var çünkü. Ee, onlar her ne kadar bunun farkında olmasalar da farkına vardılar. Ee, yani bu süreçte e, evet görüntüler, görüntüler açığa çıktı. Karşı tarafın vermiş olduğu yani savunmasında e, çok farklı beyanlarda bulunmuştu. Kendi kendilerine yalan söylediklerini, hiçbir şekilde doğruluğun olmadığı e, o görüntülerle çıktı. Soruşturma devam ediyor. Burada en üzücü şey şu, e, abimin e, darp edilip dönüp tekrar darp edilmesi. Burada bir şey mi şahit oldu? Orada bir şey mi gördü? Çünkü bir gazeteci kimliği var abimin. Her an kamerasıyla, her an her şeyin farkında olan bir insan. Orada bir şeye mi şahit oldu? Orada bir alışverişe mi şahit oldu? O arabayla motorla bir şeyler mi veriliyordu? O yüzden mi bu kadar şeyleri saklamaya çalıştılar? İlk günde söylediğim gibi kim neden koruyor bu insanları? Bunlar neyi sak kapatmaya çalışıyorlar? O yirmi dört yaşında ve on sekiz yaşındaki gençlerin arkasında kim var? Onlar kimin maşası? Bunlar çok büyük soru işaretleri. Ama avukatlarımız e, bunların hepsinin detaylarını, soru, soruların cevabını verecektir. Bundan eminim.
Siz bunun adi bir olay olduğunu düşünmüyorsunuz anladığım kadarıyla. Arka planı daha organize bir iş olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Evet, orada görmemesi gereken bir şeyi gördü abi. Ve o yüzden de e, ilk önce darp edip dönüp tekrar darp etmek istediler. Öldürmek istediler. Canına kastetmek istediler. Amaç buydu. E, bu da bu kadar e, intikam dolu bir şeyse organize olduğunu düşünüyorum. Yani burada e, sadece sokaktan geçen bir insanı darp değil, zaten ilk önce darp etmek, hırsızlık vesaire gibi ama ne kamerası, ne telefonu, hiçbir şey, hiçbir şey verilmedi bize. Üstündeki kıyafetlerine dair hiçbir şey alınamadı. Yakınında iki tane özel hastane, bir tane devlet hastanesi varken iki buçuk saat bekletilip neden diğer hastaneye götürüldü? O hastanede bazı şeyler daha mı kolay olacak? Bir sürü soru işareti var ama biz her sorunun cevabını öğreneceğiz. Bunda eminiz. O yüzden hiçbir soru cevapsız kalmayacak. Burada sizin destekleriniz çok önemli. Kamuoyunun e, Hakan Tosun'un yalnız olmadığını bilmesi çok önemli. Yalnız değil Hakan Tosun. Bunun dışındaki, dışındaki süreç zaten hastaneye geldiğimde ben ilk günde buna şahit oldum. E, Beyin ölümü bekleniyordu. Yani üç gün geçtiğinde de farklı bir sonuç alınamadı. Çünkü yirmi yedi saatlik bir kayıp var. Beyin kanaması geçiren bir hastanın iki buçuk saatlik bir e, bekletilme süresi var. O süre içinde Hakan Tosun'a kim ne yaptı? Belki de orada olmadı. Başka şekilde o iki buçuk saat içerisinde belki de abim sadece darp edilmişti. Sonrasında e, ölüm vuruşu yapıldı. Bunların hepsinin soru işareti kafamızda ama hepsinin cevabı olacak. Çünkü e, biz hiçbir şeye farazi konuşmuyoruz. Hastaneye getirilme kayıtları, hastaneden ambulansa binme, olayın olma saati, bizim telefonla görüşme saatimiz, bunların hepsi var. O yüzden bilmiyorum.
İki buçuk saat nerede bekletilmiş? Hı. Orada bir boşluk var diyorsunuz.
Boşluk var. Yani çünkü beyin kanaması geçiren bir hastanın acil müdahale edilmesi gerekirken yani beyin kanamasının devam etmesi istenmiş. Gittiğimizde de zaten yine aynı şekilde hastanenin acil yoğun bakım servisinde bekletilmiş, ölümü bekletilmiş. E, çünkü karşı taraf bence hemen yakalanmış, kim olduklarını bildikleri için de e, olayı kapatmaya çalışmışlar. Ama bunların hepsinin sorularının işaretlerini, cevaplarını alacağız diye düşünüyorum.
Emniyetten, polislerden size bir açıklama yapıldı mı onlarla?
Yok, hala bugün olmuş. Bugün oldu. Hiçbir emniyet mensubundan bir telefon almadım. Sadece o gece hastanızı, rahatsızlık geçiren bir hastanız var gelin dışında hiçbir telefon almadım.
Siz kaçıncı saatte hastanedeydiniz kendisi kaldırıldıktan hastaneye sonra?
Yaklaşık kaldırıldığı saati ortalama sonrasında daha geç olduğunu öğrendim hastaneye geliş saatinde ama e, minimumda yirmi dört saat.
Hı hı.
yirmi dört saat sonra biz hastaneye gidebildik.
Tek başına kaldı yani orada.
Tek başına, kimliksiz. Kimliksiz. Yani biz kayıp başvurusunda bulunduktan e, sonra parmak izinin olabildiğini, öyle bir teknoloji ya da yüz taraması değil de parmak iziyle kimliğini e, açıklamışlar. Yani kimliğini bulduktan sonra bize haber veriliyor.
Son beyin ölümü gerçekleşti haberi gelmiş. Sonrasında bir organ bağışı kararınız oldu galiba.
Şimdi şöyle, zaten abim e, hiçbirimizi şaşırtmadı. E, hayatına veda ederken bile birkaç insana dokunmak istedi. İstemiş, isteyeceği olasılığı da çok yüksekti zaten. E, evet, böyle bir karar zaten kendisi vermiş. E, bana da sorulduğu zaman evet kabul ettim. Yani belli ölçüde kabul ettim. Çünkü öyle istemiş.